Cyber.
Hayır ya.
Abi Antalya'ya gelip boğazını sıkarım seni bak, bilerek satma.
Lan satmıyorum.
Sus ibne.
Ah hadi be. Ya atamadı be Cyber. Hayır, hayır.
Ah be!
Özü senin kedin dişi mi erkek mi?
Erkek. Anladın mı Eray?
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Çarptı! Çarptı!
Sen çarptın.
Ben çarpmadım!
Çarptı diyor, bak bak bak.
Oğlum önüme geçtin!
Abi bu arada şarkı çok güzel olmuş ya.
Adam ol Hasan Ömer Kalan
Ömer. Ömer.
Ömer. Vay.
Ağda HG.
Hediye uzatın mı Kemal?
Hayır hayır arkadaşlar, kendimizi ağda yayını.
Kendine
Orospu çocukları solo atıyordum, niye kapattınız? Ya baba bir şey diyeceğim. Ebesinin amı gibi kıl var oğlum bende. Nasıl ben şunu ağda yaptırayım ya? Oğlum
Kanka yapacak bir şey yok, bizde de var, bizde de var.
Amola san Ömer. Ya hayır ya. Hayır ya.
Ya yemeyeceksin, yarrağın altına yatmayacaksın kendine müzisyen.
Hepiniz kovuldunuz lan BBL'den. <laughs> Durun amına koyayım bunlar. <laughs> Buradan benim bir şey yapmam lazım. Bir bozuşalım falan, bir şey olsun amına koyayım. Hepinizi atıyorum, çıkın. <laughs> Ya nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir? Ya bu adam 1v1 adamı ama son yaptığımız VS'de ilk Cyber'ı yenmiştim, sonra Loser'dan gelip beni yenmişti. Ama şimdi ayrı bir şey oynadı yani. Aslında o da çok hata yaptı.
Kanka bu adam 2 haftadır yayınlarında Rocket League oynuyor.
Ben de çok hata yaptım. Senin ben götüne koyayım. Önce söylemiyorum. Amına koyayım, iPhone 12'yi vuruyorsun.
Mikrofon bozuldu.
Mikrofon bozuldu. Kemal mikrofon bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Kemal mikrofon bozuldu. Sesin gelmiyor. Alo.
Nasıl gelmiyor oğlum?
Çok az geliyor, çok az geliyor.
Çok az geliyor.
Alo.
Bozdun.
Alo.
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 Bozuldu.
Ananızı sikeyim ya.
Ya mal mısın? Niye vurdun mikrofona?
Orospu çocuklar niye bana şey yapıyorsunuz ya?
Lan çok az geliyor, çok az geliyor.
Alo.
<laughs> Bir şey diyor Ali, ne diyor bu?
Ne bileyim amına koyayım. Ayarım ayarı bozulmadı. Sesin gitti amına koyayım.
Yumruk attım, bozuldu amına koyayım.
Alo. Resetliyorum dur.
Alo.
Alo alo. Geliyor oğlum şimdi işte.
Baba bana Discord
Alo,
Oğlum sesin geli geli.
özelden
Geliyor oğlum şimdi işte.
bir şey diyeceğim Kemal.
Tamam geliyor.
Mallar siz kısmış.
Düzeldi düzeldi.
Ya düzeldi düzeldi.
Oğlum sikerim.
Kemal bir şey diyeceğim.
He.
Sen bu ödül alıp lan Cyber senin ödülün var mı dedin ya.
He.
Sayende aldıkları her şeyi özelden atıyorlar. Lan Cyber sende bundan var mı? Ha ha yazıyorlar amına.
Bir şey bundan da yok ki oğlum sende.
Kemal bu adam
Bundan da yok. Bundan da yok.
Sen o ödülü niye bilgisayarın
Ya
Oyunun burada gördükçe şevke
yanına koydun amına koyayım?
o ne oğlum?
geliyorum. Daha iyi yayın yapıyorum.
Ya
<laughs> En iyi yayıncı şuraya koydum. Ben mouse'un yanına koydum.
masa başına koymuşum.
Aynen.
Bir şey diyeceğim ha. Kemal.
He. Attın mı lan?
Bu Cyber attım. Bu Cyber 2 haftadır yayınlarında kanka Rocket League oynuyor.
E bunu deseydiniz ya Ali.
Of.
Keşke şu oyunu oynamadan önce başka bir şeye gireydik.
Of. Ama iddia çok güzeldi.
Böyle bir şey olamaz ya.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda inşallah Memcik ağdası da kazanacak.
Bugünkü turnuvanın kazananı Kemal'dir. Erik Dalı'nın en iyi MC oyuncusu da Kemal'dir. Bizi bugün yendiği için bu story atıyorum. Görüşürüz.
Tamam kabul ediyorum. Bunu kabul ediyorum, paylaşıyorum.
Kabul mü? Tamam story.
Tamam. Kuzi. Kuzi! Atmamış Kuzi.
Attım. Attım attım.
Atmamışsın. Nerede attın lan?
Attım, seni etiketlemeyi unuttum. Valla seni etiketlemeyi unuttum.
E amına kodum, etiketlesene onu. İndir, geri indir, geri paylaş, etiketle beni, geri atayım.
Lan çocuğun 10.000 takipçisi var. Ona mı göz diktin Allah kahretsin.
Hayır, restore atacak.
Lan geri zekalı, restore atacağım, restore.
Restore atacak.
E tamam öyle atan.
Mal takipçi gitsin diye.
<laughs> Takipçi gidecek adama.
Atamıyor.
Ya sen bir şey diyeceğim.
He, etiketlemeden atamıyor mu?
Bir baksana kaydır gel olmuş mu ya? Ben ilk defa yaptım da kendimde gözükmüyor herhalde.
La
Bakayım bir.
Ya da dur bakma bakma, sürpriz olsun, bakma kabul mabul etmezsin şimdi reklam meklam dersin.
etiketlemeden atamıyor mu? Ya.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün MC'nin kazananı Kemal abim oldu. Kemal abim en iyi turnuvanın oyuncusu.
Uy, yakışıklıdır ha.
Işıklar kapı ananı Kaydır gel çabuk, kaydır gel, çok güzel bir çekiliş yapayım.
<laughs> Lan sen niye dövme yaptın?
Çabuk.
Çok güzel çekiliş yapayım, çabuk kaydır gel demiş pezevenk. <laughs>
Evet dedik GTA yerden çıkarmamız lazım bu ay. <laughs>
Senin vay o GTA'ları elden çıkarman lazım gibi. Ne? Nasıl katılıyorsun lan senin çekilişine?
He, abone olman yeterli.
Harbi mi diyorsun?
He.
O zaman yarın kaçta açıyorsun yayın? Abone olacağım yarın. Ama yayında olurum ha.
Bende Genta var ki. Ya sana Cyberpunk vereyim. İki tane de Cyberpunk var.
Tamam ben de chatime çekerim oğlum. Kazanırsa.
Ha.
Tamam anlaştık. Arkadaşlar bu arada Kuzi'yi de Ali'yi de Eray'ı da Cyber'ı da takip edin her yerden. Komik adamlar ya. Eğlenceli abi. Sebebi de yok, anladın mı?
Sana bir DC özelden bir şey attım. Onu bir şey yapsana.
Eğlenceli adamlar ya. Bu arada yarın ben bakacağım hemen Cyber'cığım.
Promotlasana.
Yarın da bomba yayınımız var. Yılbaşını.